Evet arkadaşlar merhaba. Şu an için macera parkındayız. Hifa ile yarış yapacağız. Yarışı kim kazanacak? Evet. 1, 2, 3 başlar yarış.
Sallama ama. Sallama, korkuyorum düşerim diye.
Evet. Evet, koşuyorum şu an için. Büyük bir çabayla Hifa'yı geçmeyi.
Baba koşma.
Evet, şimdi arkadaşlar burayı sallayayım, Hifa düşsün. Çaktırmadan sallıyorum. Hifa şu an direniyor. Hifa şu an kendini sağa sola attı. Hifa'yı tuttum. Hifa koş, korkma kızım, koş. Koş. Ceylan gibi sek üzerinde. İplerle fazla uğraşma. Kendini hep öne doğru at kızım. Aferin, at bakalım. Evet.
Çok güzel bir oyuna geç.
Evet arkadaşlar, şu an için Hifa'nın arkasındayım. Hifa'ya bir sollama operasyonu yapacağım. Şuradan yana asılıp önüne geçmeyi planlıyorum. 1, 2, 3 başla. Hifa izin vermedi, geçemedim. Şu an için burayı sallayıp Hifa'yı düşürüp öyle bir hareket yapmayı düşünüyorum. Hifa düş, Hifa düş. Düş, düş. Hifa şu an sıkı tutuluyor. Hifa'yı sallıyorum, sallıyorum ama Hifa düşmüyor. Sallıyorum, sallıyorum ama düşmüyor Hifa. Hifa geçeceğim, az kaldı. Şu ağacın arkasını dolanmalıyım. Yine benim önüme geçti. Fırla. Çukur yerlere basma. Evet, çok güzel. 1, 2, 3 ben zıplıyorum. Evet, Hifa'yı geçeceğim, az kaldı. Hifa.